İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah'ın naklettiği bir hadis Ebu'd-Derda radıyallahu anh'tan geliyor. Efendimiz buyurmuş ki aleyhissalatü vesselam, Allah Teala mahlukatı yarattığında, kullarını yarattığında kulların ileride işleyeceği şu beş şeyi takdir ve tayin buyurdu. Ecelini, kul ne kadar yaşayacak, nerede ve nasıl ölecek, hayatı nerede ve nasıl bitecek, amelini, nasıl bir hayat yaşayacak, nasıl amel işleyecek, matca'ihi ve eserihi. Burada şarihler birkaç vecihten bahsediyorlar. Buradaki matca'dan ve eserden maksat nedir diye. Kabule en şayan olanı, en yakın anlamı olanı, kul nerede duracak, nereye yürüyecek, hareketi, sükûnu, yani bütün olarak hayatı. Nereye yerleşecek, nerede tavattun edecek, nereye iz bırakacak. Ve rızkıhi ve rızkı. Allah Teala ezelde insanı yarattığında, kulları yarattığında bu beş şeyi de takdir buyurdu. Hadisi İmam Ahmet dışında Bezzar ve Taberani gibi hadis imamları da nakletmişler. Allah hepsine rahmet eylesin ve hepsinden razı olsun.